Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Hemen böyle hızlıca giyindim ve mutfağa geldim. Burada malzemeleri görüyorsunuz. Birkaç video öncesinde çekmiştim köyden gelenler diye. İzlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Bugün beraber konserve şakşuka yapacağız. Çok lezzetli ve bozulmayan bir tarif. Beraber yapalım istedim. Biraz da buzluğa atacağım. Domates, biber kızartıp sizlere de çekmek istedim. Böylece güne devam edelim. Haydi bakalım. Köy lezzetleriyle tabii ki de tadı daha başka olacak. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Burada acı biberler de var. Bunlar gerçekten de zehir gibiler. Bunlar köy domatesleri ama ben ekstra arkadaşlar şöyle 2 kilo domates daha aldım. Çünkü yetersiz gelecekti. Bir sürü biber var. Bunları kızartacağım. Birazını şakşuka yapacağım. Birazını da böyle sadece domates biber olarak kızartıp atacağım. Şimdi bunları güzelce bir yıkayalım. Evet arkadaşlar, şöyle yıkayacağım güzelce. Evet arkadaşlar, ilk olarak patlıcanlarla başlıyorum ve patlıcanlarımı şu şekilde soyuyorum.
Patlıcanları soyma işlemi bitti arkadaşlar. Hemen patlıcanlarla başlıyorum. Hemen şöyle doğrayacağım.
Kızardığı zaman küçülüyorlar zaten.
Patlıcanları doğrama işlemi bitti arkadaşlar. Yağımı ekledim. Yağımın iyice kızarmasını bekliyorum. İyice kızarsın ki çok yağ çekmesin patlıcanlar. Bu arada arkadaşlar ben patlıcanları tuzlu suda biraz beklettim. Siz de ona göre bekletirsiniz. Evet, kızaran patlıcanlarımı iyice süzerek alıyorum tepsime. Arkadaşlar patlıcan kızarması bitti. Biberlerimi doğramıştım. Patlıcanları kızarttığım yağda biberlerimi kızartmaya devam edeceğim. Domateslerimi soydum ve şimdi doğrayacağım.
Evet arkadaşlar, domateslerimi de doğrama işlemim bitti. Biberlerim kızardıktan sonra domateslerimi yapmaya geçeceğim. Arkadaşlar şimdi domateslerimi kızartacağım. Çok azıcık yağ ekledim ve sarımsak ekliyorum. Sarımsaklarımı birazcık yağda şöyle kavuracağım. Sarımsaklarım kavruldu arkadaşlar. Domatesleri ekliyorum artık. Bu kadarını bırakacağım. Bunu çünkü sarımsaksız kızartmaya ekleyeceğim. Şöyle sarımsaklarla iyice karıştırıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, kızartma işlemi bitti arkadaşlar. Domates sosum da tencerede oluyor. Olduktan sonra birleştireceğim. Bunları da arkadaşlar domates sosuyla birleştireceğim. Sarımsaksız olan. Sonra buzluğa atacağım. Size saklama yöntemini de göstereceğim zaten. Domatesin olmasını bekliyorum şimdi. Arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Domateslerim pişti artık. Biraz sonra kapatacağım. Küçük bir tahta kaşığı kadar da salça ekliyorum. Ve patlıcanlarımı, biberlerimi de ekliyorum.
Ve yavaşça karıştırıyorum patlıcanlarım çok yıpranmadan. Şimdi kavanozlarımı alacağım. Direkt böyle ocaktayken alıyorum. Çünkü sıcak sıcak alınması gerekiyor. Sıcak bir şekilde kapatacağım. Kavanozlarımı dolduruyorum.
Ağzının sıcak kapatılması gerekiyor.
Kavanozu doldurdum böyle sıcak sıcak. Şöyle etrafını sildim ve kapağını kapatıyorum. İyice sıkıyorum. Sıkmamız çok önemli. Ters çevirip köşeye alıyorum. Evet arkadaşlar, böyle saklama işlemim bitti. Domates biber kızartmalarını böyle kaplara koydum. İyice kapattım. Bunları buzluğa atacağım. Bunlar da böyle dışarıda kalacak. Bir gün boyunca arkadaşlar böyle ters şekilde kalacak. Ertesi gün çevireceğim ve yemeğe hazır olacak.